Bugün Merve Yalçın'ın doğum günüymüş arkadaşlar. Doğum gününü kutluyoruz ve Merve Yalçın edit inceleme. İdolümün bende olan fotoğraflarını sormuşlardır. Bu şarkıyı çok seviyorum arkadaşlar. Dayanak.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Maşallah.
Vursunlar beni, yok benim hiç halim yok, mecalim yok, yalana dolana İnancım kalmadı.
Merve Yalçın'da bu kadar fotoğraf yoktur.
Küsmüş bana, üzmüşüm yari, affet bari insanlık hali. Mazi derin ayrılık hani, gökyüzüne bir bak kalmadı mavi. Hiç anlamaz mısın sen halden? Ne değişti söyle, ne farkı var dünden? Isıtabilir mi gerideki küller, yorgun argın yalnız üşürken? Bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok benim hiç halim yok, mecalim yok, yalana dolan.
Vallahi arkadaşlar bu edit resmen emek kokuyor. Hakikaten yapan kişiye de helal olsun diyorum. Yani Google'da bu kadar Merve Yalçın fotoğrafı yoktur diye düşünüyorum. Çünkü ben bazen mesela diziler için falan bakıyorum fotoğraflara, bu kadar yok. Hakikaten bu videodan birkaç fotoğraf alabilirim. Ee, kanalımızın adı da Wings Yalçın. Zaten şurada gözüküyor, görüyorsunuz. Burada abone ol da var. Ben hemen böyle bir like atıyorum. Edit'e on üzerinden yüz veriyorum arkadaşlar. Hakikaten süper.